N pozitif tam sayıdır. yirmi beş çarpı sekiz n sayısının otuz dokuz tane pozitif tam sayı böleni olduğuna göre n kaçtır diye sormuş. Ee, burada tam sayı bölenlerinin e, bulunmak için formülü neydi? Bunların üzerindeki üsleri bir arttırarak çarpacağız. Sonra e, otuz dokuza eşitleyerek bulacağız, bulacaktık. Burada yirmi beşi beşin karesi şeklinde, sekiz n'i de iki çarpı üç n şeklinde ben üstlerine ayırabilirim. O halde şöyle olacak. Bunun üssü kaç? iki. ikiyi bir arttıracağım. iki artı bir şeklinde çarpı üç n artı bir şeklinde yazacağım ve otuz dokuza eşitleyeceğim. Tam sayı bölenlerinin bulmak için kullandığımız kural buydu. Üstlerini bir arttırıp çarpmak. Buradan e, burası üç çıkacak. Burası da üç n artı bir. otuz dokuza, yani şurası on üçe eşit olacak. on üç eşit olduğuna göre üç n artı bir eşittir on üç. N buradan dört çıkar. Cevabımız dört olur.